Biz şimdi piyasalara dair daha detaylı bilgi almak üzere Allbatross yatırım portföye gideceğiz. Araştırma uzmanı Sertaç Bulut bizimle beraber. Sertaç günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Reyhan, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. İyi bir hafta olsun. Şimdi borsa tarafına baktığımız zaman hafif geri çekilmeler olduğunu görüyoruz. Geçen haftanın son iki gününde biraz daha yükselişler e, hakimdi ama yeni haftaya başlarken merkez bankalarının haftası diyoruz bu haftaya. Nasıl beklentiler acaba e, var borsa tarafında, özellikle neler söylersin?
Tabii ki öncelikle senin de iyi de dileklerine katılmamak elde değil. Yani burada baktığımız zaman kritik merkez bankaları haftasına giriş yaptık. Yılın en önemli haftalarından bir tanesi. Çünkü özellikle Fed'in faiz indirimlerine başlayacağı beklentisi burada piyasalarda hakim. Senin de dediğin gibi dört yıl sonra bir faiz indirimi bekleniyor Fed'den. Buradan yirmi beş baz puan mı yoksa elli baz puan mı artık bunu konuşuyoruz. yirmi beş baz puan olma ihtimali bir tık daha fazla gözüküyor ama burada e, piyasaların psikolojisini nasıl etkileyecek özellikle faiz kararı ve karar metni sonrasında e, Powell'ın açıklamaları piyasa tarafından yakından takip edilecek. E, içeride ise Perşembe günü T C M B'nin faiz kararını bekliyor olacağız. Burada yirmi, e, faizi sabit bırakılması bekleniyor yüzde elli seviyesinde. E, ama karar metninde e, güvercin tonda mesajlar gelirse piyasa buradan bir miktar pozitif hava e, alabilir. Çünkü Fed'in faiz indirimi kararından sonraki günde gerçekleşecek T C M B'nin kararı. E, Cuma günü ise e, BOJ'un e, Japonya Merkez Bankası'nın kararı var. Burada e, piyasa faizin sabit bırakılmasını beklese de otuz bir Temmuz'da yaşanan gibi sürpriz bir faiz arttırım kararı gelmesi halinde carry trade işlemlerinin avantajını nispeten kaybetmesi sebebiyle bir miktar olumsuz hava izleyebiliriz. O yüzden e, özellikle Fed'i ve e, Japonya Merkez Bankası'nı takip etmekte yakından fayda var. E, bugüne baktığımızda piyasa yatay bir açılış gerçekleştirmesinin ardından şu anda dokuz bin altı yüz elli sekiz seviyesinden fiyatlanıyor. yüzde sıfır nokta yirmi sekizlik aşağı yönlü bir seyir var. E, bankacılık endeksi ise yüzde sıfır nokta altmış beş ile e, negatif ayrıştı endeksten. E, ulaştırma ve e, baktığım zaman ulaştırma ve iletişim sektörü e, sektörleri e, baskılayan tarafta, madencilik endeksi ise destekleyen tarafta yer alıyor. Geçtiğimiz hafta dokuz bin dört yüz lira kadar geri çekilme görmüştük. yirmi iki günlük hareketli, iki yüz günlük hareketli ortalamadan e, alınan destekle beraber bir tepki alımı gördük. E, bugün ise yirmi iki günlük hareketli ortalamamız olan dokuz bin sekiz yüz seviyesi e, direnç seviyesi olarak izlenebilir. E, destek seviyesi olarak da dokuz bin beş yüz seviyelerini takip etmekte fayda var.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sertaç, aktardıkların için. Allbatross Portföy Araştırma Uzmanı Sertaç Bulut konuğumuzdu. Kısa